Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler geçen yayında bahsetmiştim. Biliyorsunuz bir yerden bir kuşlar gelecek. Çıkartacağız ama kime ait olduğunu söyleyemeyeceğiz demiştik. Belki hatırlarsınız, belki hatırlamazsınız abi. Hatırlamayan abilerime de, duymayan abilerime de tekrardan şöyle söyleyeyim. Abiler şimdi ben oradan 7 tane kuş getirdim ama katiyen kuşların kimin olduğunu kesinlikle söyleyemiyorum. Nedenle de lütfen mezatta da girmeyelim abi. Bunlar bize böyle verildi. Şimdi ben kuşları şuradan şöyle bir ince ince bir çıkartayım. Şimdi bu kuşumuz oyunda taklaya girdiği zaman liflerini kopartıyor abi. Ben size öyle söyleyeyim. Şöyle bir tane boz dumanlı kirli dişi hafif paytak. Ama dişiye ihtiyacı olan abim kardeşim var ise bakın ben size söyleyeyim. Allah sizi inandırsın abiler. Bu kuşlarda bir atma var. Akıllara zarar. Bunlar da mesafe, sesler, soluklar. Eğer elinde erkeği olan abim kardeşim varsa vallahi bu dişiyi alın. Kuşlarınıza girin. Bu kuşlarda aşırı bir mesafe, aşırı bir atma var abi. Şöyle bir tane paytak bir dişi çıkartacağım. Bu kuş uçtu oynadı. Ben öyle söyleyeyim. Çok abimiz kardeşimiz tarafından da izlendi. Boz dumanlı benekli uçtu oynadı. Bu kuşa atmaca vurduktan sonra bu kuşu kestiler abi. Ben size öyle söyleyeyim. Çok da başarılı bir kuştu. Vallahi videolar ne kadar da var. Gösterirsek olmaz. Çözersiniz ne olduğunu. Bunu da çıkartacağım abi. Bu kuşu da çıkaracağım. Boz dumanlı benekli dişi. Çok güzel atmalı, sesli, soluklu, suratlı, gözleri mözleri gri gridir o dişinin. Bu iki dişiyi çıkartacağım. Bir tane beyazlardan, takkalıdan bir tane beyaz takkalı çıkaracağım. Kuş tüyü de şu an yatıyor ama oyunlu. Hani normalde kuş fazlalığından dolayı öyle söyleyeyim, tüye yakalandığı için şöyle bir tane beyaz takkalı, bu dişi olur abi. Dişi olur. Ha bu beyaz takkallar ne yapıyor? Ben öyle söyleyeyim. Ne yapıyor? Vallahi bulutun içinden kafasının üstüne giriyorlar abi. Yani bazı şeyler var. Şimdi aslında benim kanalda falan videolar daha önce çok uzun zaman önce çektiğim bu beyaz takkallardan falan videolar var yani de. Ben sadece o kadarını söyleyeyim. Bunlardan falan ben yüklemiştim kanala bir zamanlar yani. Beyaz takkalı bulutun içinden saplıyordu aşağı, böyle bir 8-10 takla güzel bir mesafe tutuyordu. Bu beyaz takkallar da o beyaz takkallardan abi.
Şu olsa gerek. Dumanlı kirli takkalı. Evet abi. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Biraz klasik olacak ama kimse yanlış anlamasın. Bu kuşlardaki atım inanın Allah'a birçok kuşta yok abi. Bunlarda takla da çok. 8, 10, 12, 15, 7, 6 var. Bu kuş da normalde hazır. Bu kuşa da atmaca vurdu abi. Atmaca vurduktan sonra bu kuş da kızağa çekildi. Zaten kuş da baş birde. Bu kuş da normalde hazır bir kuş abi. Bunu da çıkartacağım. O kuş erkek. Yine aynı kuşlardan dumanlı kirli takkalı. Yine bir tane daha çıkartacağım abi. Bu da baş 2'de. Yine aynı kuşlardan bir tane dumanlı kirli erkek. Bunlardan yine bir tane çıkartacağım. Kupada puanlanmış. İyi dinleyin abi. Kupada puanlanmış. Puanlandıktan sonra işte kuşa atmaca vuruyor. Atmaca vurduktan sonra kuş dala düşüyor abi. Atmaca vurduktan sonra kuş dala düşüyor. Ondan sonra da hayvan kesiliyor. Çizelgesine kadar normalde her şeyi var kuşun. Öyle söyleyeyim ben size. Bu arabı da çıkartacağım. Şimdi bir 7 tane kuşumuz var abi. Dişiye ben de çok yarsıdım ha. 7 tane kuş çıkartacağım. Abi dediğim gibi bakın, kuşlarına girmek isteyen abiler, kardeşler çok iyi kuşlar girerler. Kime ait olduğunu söylemiyoruz. Nereden geldiğini söyleyemiyoruz abi. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Şu dişi falan çok büyük oynamış bir dişi. Atmaca vurduktan sonra bu kuşu bir daha hiç kaldırmadılar. Ses, soluk, yürümesi o biçimdi yani, öyle söyleyeyim ben size. Bu dişi beyaz deseniz beyaz da aynı beyazlardan abi işte. Valla bakın, dediğim gibi kime ait olduğunu söyleyemeyeceğiz abi. Kusura bakmayın. Ama ben şöyle söyleyeyim. Ben bu kuşlara 2000 lira mı dedim? 10.000 lira deyin abi. Hiç korkmayın. Bakın inanın Allah'a yani. Kuşların arkasında da ben dururum. Hiçbir sıkıntı yok. Eğer şu kuşlardan falan bir kuşlarınıza bir sürttürün. Benim ne demek istediğimi anlarsınız abi. Yani benim ne demek istediğimi o zaman anlarsınız.
Öyle diyeyim yani. Bunlar hakikaten hakikaten büyük kuşlar yani abiler. Benim size söyleyebileceklerim bu kadar. 7 tane kuş getirdim oradan. Bir bakın, değerlendirmek isteyen abim kardeşim olursa değerlendirin. Ciddi ciddi bir kuşun altını besliyorum, altından yavru uçuruyorum diyen abiler kardeşler bu kuşları değerlendirsin abi. Şu çok büyük oynamış yine, çizelgesine kadar var. Ama gösteremem abi. Göstersek kuşun nereden geldiği ortaya çıkar yani. Ben size öyle söyleyeyim. O olmaz. Evet abi, bunları çıkaracağız. Bir bakın kafanıza yatarsa. Vallahi Allah var, ben size bir şey söyleyeyim. Kimse yanlış anlamasın. Yedisinin müşterisi de normalde bir telefonumla bende hazır abi. Ama Allah var işte bugün bir mezat yapalım diye ben tezgaha çıkartıyorum. Yoksa bu kuşları ben gözüm kapalı bunu besleyeceksiniz abi dediğim zaman gönderebileceğim çok abi kardeş var abi. Allah var. Hakikaten böyle zor ele geçecek kuşlardan diyeyim ben size. Abi akşamleyin saat 9.30'da görüşmek üzere diyelim. Geçenki yavrular var. Allah var, buraya koydum abi. Kuşları da daha hala götürmedim. Kuşları da hala götürmedim. Şunlar, şu yavruları da kümesi de daha götüremedik. İşte oraya bir başlayamadık. Pazar <clears throat> salı gününden sonra başlayacağız abi, Allah nasip ederse. Bir bakalım bugün akşam da verebilirsek vereceğiz. Veremezsek bunları da biz uçuma götüreceğiz. Allah var, yavru da çok. Atmaca da çok. Yavru da çok. Atmaca da çok. Dağılmadı işte. Bir şeyler yapacağız. Vereceğiz bunları. Atmacaya bir şeyler olacak. Evet abi, akşam saat 9.30'da görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Abi dediğim gibi hakikaten bu söylediklerime kulak verebilirsiniz. Kuşlar hakikaten çok iyi abi. Öyle çok samimi söylüyorum. Herkese bu kadar safı da denk gelmez. Ben sadece isim vermeden satıyorum. Öyle diyeyim. Akşam 9.30'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.